Hocam peki Roma dedik, Amerika dedik, Roma iddiası dedik ama sonuçta Roma iddiasını taşıyan bir Avrupa diye bir gerçeklik vardı 19.
Evet, her zaman için Yunan-Roma medeniyeti diyor kendine.
asırda da. Hı hı.
Roma medeniyeti, evet. Onu aldılar yani barbarlık devirlerinden aldılar daha, değil mi?
Hı hı.
Yani lisan öğrenerek falan barbarlar. Fakat şu konuda dikkat var, orada bir yanlışlık. Bunlar Yunanlılar tek başına sahip çıkıyor. İşte orada yanlış. Yahudiler onlardan evvel Helenize oldular. Yani Sedusi hareketi.
Hı hı.
Bir takım Arap Orta Doğusu falan, Sami milletler daha evvel Helenize oldular, değil mi?
Hı hı.
Ta ilk çağdan beri Mısır, şu Asurya falan, Suriye.
Doğru. Tabii.
Buralarda Helen dili ortak anlaşma diliydi, lingua franca'ydı.
Hı hı.
Ve İslamiyet, İslam döneminde bu dünya Yunanca eserleri Avrupalılardan çok önce görüp tercüme etti. Yani bu bilinen şeyler.
Hı hı.
Ne bileyim, ucu Arap dünyasının, Müslüman dünyanın Avrupa'daki ucu İberya, İspanya, Endülüs değil mi?
Hı hı.
Ne yapıyor Endülüs? Çok daha evvelden o kültürü getirip taşıyor. Ve onları oradaki Yahudiler çeviriyor Latince'ye. Çok ilginç bir şey. Arap, İbrit, yani Arap, İbrani kültürü bir arada iş çıkarıyor.
Hı hı.
Yani söylüyorsun işte, hepiniz biliyorsunuz. Mescidin olduğu büyük şehri söylüyorsun size.
Sevilla'ya söylüyorsunuz hocam.
Sevilla değil, Sevilla güneyde kalıyor.
Hı.
Doğrudan doğruya bakıyorsunuz. Şimdi orada 3 tane ayak var. Biri Toledo.
Hı hı.
Tuleytula diyor Araplar. İkincisi doğrudan doğruya Sevilla, güneyde Espiliye derler oraya.
Hı hı. Espiliye.
Üçüncüsü de doğrudan doğruya Kurtuba.
Kurtuba.
Cordoba diye söylüyorlar şimdi.
Hı hı.
Cordoba tarihte Romalı Seneca'yı çıkaran bir yer.
Hı hı.
Üstüne gelmiş Maimonides'i çıkarmış şeyi. El Maymun şeyi.
İbn Meymun'u çıkarmış.
Ya İbni Meymun İbrani felsefesinin, edebiyatının en meşhur adamı.
Değil mi? Fıkhı derledi, Talmud'u derledi.
İbn Rüşd de üstlerine geliyor az geldi diye. Şimdi böyle bir dünyayı sen kuramazsın. Bunsuz olamaz bu iş.
Hı hı.
Yani bunlar bu işleri yaptığı zaman da orada Yunanca bilen falan yok ortada. Yani ilk doğru dürüst Yunanca kullanan Avrupalı kim oluyor? Söyle bakayım.
Kim olur hocam?
Felsefe olarak İbn Rüşd'den bahsettik.
Hı hı.
Kim var mesela ilk şey?
Vallahi ne bileyim hocam yani böyle ilk Yunanca duyunca.
İlk Avrupalı filozofun kim olduğu malum yani. Ha?
Erasmus mudur? Erasmus mudur ilk Yunanca kullanan?
Hayır, Erasmus geç 16.
Geç.
asır artık 1500'ler.
Hı
İlk kullandığı farz edin. Bir ilk kullanan onu zaten katlediyorlar.
Hı.
Şimdi ikinci kısım, yani bu Endülüs'le teması olan adam kim mesela?
Endülüs'le teması olan vallahi hocam bilmiyorum.
Endülüs'le teması olan tabii 12.
Böyle sorunca çıkmadı.
asır, 12. asır, 12.
12.
asır çok önemli.
asırda.
Şimdi bu 12. asrın felsefesi önemli Avrupa'da ama bu yayılamıyor.
Hı hı.
Yani mesela 1400'lerde bile Yunanca bilen Avrupalı sayılı.
Hı hı.
Onun için bizimki biliyor, bizim Fatih. Yani bir entelektüel olarak eseri yok ortada ama yani çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Okuması var çünkü biliyoruz onu.
Okuması var, bahsediyor bilmem ne, yani böyle bir entelektüel portre olarak ona göre adam topluyor.
Hı hı.
Bu çok güzel yani bunların hepsinin yapılması lazım bizdeki.
Demek ki hocam orada işte dediğimiz şey aslında hedef, yani yöneldiği hedefe uygun kendisini yetiştiren, geliştiren bir sistemden ve bir mareşal çıkaran bir sistemden bahsediyoruz aslında.
Evet, demek ki 15.
Fatih de onun ürünü.
asır Türkiye'si 1400'ler buna müsait.
Hı hı.
Ondan sonra bir duraklama değil, zayıflama başlıyor.
Hı hı.
Şimdi böyle bir Rönesans'ın temelinin atıldığı toplum uyumaz. Onun için Türkiye bir şekilde farklı tabii öbür Orta Doğu ülkelerinden.
Hı hı.
<coughs> Çok önemli bu. Ve bugüne kadar geliyor bunun şeysi, entelektüel.
Yani bu sadece imparatorluk merkezi olmak değil, onun kökenleri de var diyorsunuz.
<coughs> Mesela şimdi ben şeyi çok beğendim. Medrese nedir ne değildir diye bir kitap çıkardı.
Hı.
Bizim Ekmelüddin Bey.
Hı hı.
İyi ki çıkardı çünkü böyle bir şey bekliyordum hep ondan. Böyle pratik şeylerin, bir pratik bir bilgi rehberi insanlara.
Hı hı.
Onun üzerine tartışsın. Tartışması doğrudur. Çünkü şu çok nakli ve şey ilimler arasında, akli ilimler arasındaki geçiş ve tasnif bakımından Fatih medreselerinin farklı olduğunu yani ortaya koydu.
Hı hı.
Ve bu ananenin devam ettiğine işaret ediyor. Ben buna çok hayran oldum.
Hı hı.
Çünkü aksi takdirde o toplum o zaman kesin şöyle kat diye artık 18.
Hı hı.
asırda modern tıp, matematik falan okutamaz yani, değil mi?
Hı hı.
Mühendishane kuramaz. 19'da bilmem ne olamaz. Çok önemli bu. Onun için tarihte böyle devamlılık aramak iyi bir metot. Yani bunun yapılması lazım.
Hı. Kesinlikle hocam, o aynı devamlılıktan devam edelim o zaman.
Evet. Evet, evet, evet.
Şimdi reklam arasında konuştuk, onu da bir sorayım istiyorum size. Şimdi Roma dedik, Avrupa dedik.
Ha.
Bugün siz de dediniz ki Rusya ile Amerika uyumaya gider gibi. Avrupa'nın durumu hocam nedir? Roma dediğimiz...
Hiç daha iyi değil, hiç daha iyi değil.
Hı.
Yani bunların ordusu mordusu olamaz. Çünkü bitmiş o iş.
Hı.
Yani ordu demek, bugün gene bir baktım şeyde, Hitler aslında o Prusyalı geleneği bile o kadar dejenere etmiş ki. Ya mesela vazife şinaslık korku ve teröre dönmüş ordu içinde.
Hı hı.
İşte efendim sadakat ve bağlılık doğrudan doğruya vicdansızlık ve ezmeye dönüşmüş.
Hı hı.
Bu çok önemli. Yani gaddarlık. Mesela şey var değil mi? Bir ayaklanma var, Temmuz ayaklanması. Son anda bir takım subaylar ayaklandılar.
Hı hı.
Bunlar yakalandı, muvaffak olamadı, suikast tutturamadılar. Yani idamın şeyine bak. Piyano telleriyle bağlayıp asıyorlar herifi. Yani adam adam asmıyor yani.
Hı hı.
Böyle piyano teliyle artık sapıklığa varmış iş.
Evet.
Şimdi böyle bir şoktan geçen bir toplumu, mesela benim bir doktorum vardı, çocuk doktorum Avusturya'da.
Hı hı.
Kadının kardeşini temizlemişler. Yani resmen kurşuna dizmişler.
Hı hı.
Niye? İşte bu işin sonu gelmiyor diye. Canım Avusturyalı Katolik bir aile, canı çıkmış artık askerlikte olanın.
Hı hı.
Söylenmiş, vay söylendin mi kurşuna diziliyor. Yani son derece gaddarca bir ceza. Hani asker kaçağı bilmem ne olur falan filan ama böyle travmalardan geçen bir toplumun artık askerliğe bağlı olması falan da mümkün değil.
Hı hı.
Mümkün değil. Onun için bunlar sağdan soldan asker toplama meraklısı olacaktır.
Hı hı.
Şimdi Türk ordusuna karşı böyle meyilleri var.
Çok mültefitler hocam son dönemde.
Oradan konuşuyorlar. Ne kadar gider bilmiyorum ama şuna dikkat edin. O Ursula teyze böyle çantasına paraları koyup babskaya torbasına efendim böyle alenen çok ayıp bir şekilde bir takım devletlerin, bir takım beynelmilel birliklerin namusunu şüpheye düşürecek şekilde böyle küstahlıkla dağıtmaya çıkıyor.
Hı hı.
12 milyar euro verecekmiş falan, ne kadarını verir o da belli değil. Bu gibi tavırların arkasında daha pratik şeyler vardır. Onlar oradan asker toplamayı da düşünebilirler.
Tabii.
Çünkü onun için çok müsait, iyi eğitim almış böyle bir topluluktur o, Türk toplulukları onlar.
Cephe açmasa da rahatsızlık verecek bir hat oluşturmak istiyor orada yani.
Yani onların hiçbir şey yapacağını da zannetmiyorum.
Tabii.
Çünkü bu Almanlar, bunlar Rusya'yı anlayamadılar. Hiçbir zaman anlayamadılar. Kafaları ermiyor bu işe.
Yani şimdi de böyle bir Ukrayna karşısında duraklaması var ya Rusya'nın, o doğru.
Hı hı.
Kardeş kardeş kavgasıdır bu. Bu rezalet çıkar ancak bundan.
Hı hı.
O doğru bir iş değil. Fakat acaba böyle bir gerçekten Batı Avrupa ile Rusya arasında kavga çıksa bu kadar şeylik, dağınıklık olur mu? Onu bir düşünmeleri lazım.
Değil mi?
Yani çok önemli bir şey bu. Onun için bence bizim politikalarımız doğrudur, gelenekseldir.
Hı hı.
Rusya ile Batı Avrupa söz konusu olduğunda beraber oluyoruz. İstiklal Savaşı politikasıdır bu.
Hı hı.
Böyle de devam etmesi gerekir. Tabii ki bunun dışında bazı şeyleri de göz önüne almamız gerekiyor.
Gerekiyor hocam ve zamanımızı doldurduk ama ben müsaadenizle hocam bir kere daha şu kitabı göstereyim kıymetli izleyicilerimize de.
Ha, bol renkli mi?
Çünkü Türkiye, Türklerin tarihi dediğimizde herhalde dünya tarihsel bir figür olarak değil mi Fatih Sultan Mehmet Han herkesin okuması gereken, öğrenmesi gereken.
Evet. Tabii Konkuran ismi ve bazı isimler, mesela bunun adını biz koyduk Ebu'l-Feth diye ama bu padişahımızın mesela Kanuni'nin adı Kanuni bizde.
Hı hı. Hı hı.
Muhteşem değil, muhteşem Avrupalılar demiş.
Hı hı.
Yani hükümdarların artık şahsiyetleri, portreleri dünyevi oluyor, oturuyor. Çok önemli.